Kulüp Tarihi belgeseli hızıyla devam ediyordu.
5. bölüm 27 Temmuz atamalarıyla başlıyor. 27 Temmuz kulüp dengesini sarsan ve hiyerarşiyi alt üst eden atamalardan oluşuyor. Atilla Koç'un uzun genel sekreterliğinden sıkılmış başkan yeni bir genel sekreter arayışı içerisindeydi. Uygar'ın ise Atilla'dan sonraki en güçlü aday olan Uygar'ın ise genel sekreterlik için daha erken olduğunu düşünüyordu ve onun mahkeme müdürlüğünde kalmasının tarafındaydı. Bu yüzden yeni bir isim gündeme geldi. Temsilci İdare Kurulu üyesi Baturan Efe Alp. Baturan'ın daha kulüple tanışalı bir ay olmuştu ve kulüple alakalı çok bilgi sahibi değildi. Ancak sürpriz bir atamayla Baturan Efe Alp genel sekreterliğe atanarak Baturan dönemi resmen başladı. Aynı zamanda sadece Baturan değil, bir sürü kişi değişik görevlere atandı. Ve 1 Ağustos günü Sayfiye'ye dönüş sağlandı. Başkan Sayfiye'ye gelmesi bütün üyeler tarafından sevinç içerisinde karşılandı. Bir karşılama töreni yapıldı başkana. Ve birinci ara dönemde başkan Yiğit Bağsız'a bir görev vermişti. Yiğit Bağsız'ın görevi yeni oyuncu bulmaktı. Yiğit de oyuncuları buldu. Kutay'ı buldu. Ancak Kutay ilk başta üye olmaya pek sıcak bakmadı. Yalçın'ı buldu. Yalçın düzensiz futbol döneminde eskiden beri oynayan biriydi. Ancak çok uzun süredir gözükmeyen biriydi ve futbolu da bayağı unutmuştu. Yalçın'ın kulübe üye olmak istemesi başkan tarafından iyi karşılandı. 2 günlük bir alıştırma süresinin ardından 3 Ağustos'ta 3. dönem resmen başladı. Ve 3 Ağustos'ta 3. dönemin başlamasıyla birlikte Yalçın da üyeliğe kabul edildi. Üye kabulleri çok hızlı bir şekilde arttı. İkinci dönemin sonunda sadece 14 aktif üyeden oluşan ve bunların 2-3 tanesi de donuk, yani tatile gitmiş, maça gelmeyen üyelerden oluştuğu için birkaç gün içinde üye sayısının 20'ye fırlaması kulüp dengesinde büyük sarsılmaya yol açtı. Bu kadar hızlı ve kısa bir sürede bu kadar çok insanın kulübe girmesi çok dengeleri sarstı. Başkanın iki büyük hedefi vardı. Biri sosyal medya. S.F.K TV'yi kurmak, YouTube kanalı açmak ve dışa kendimizi tanıtmak için bir dijital yayın organı bulmak amacıyla sosyal medya istiyordu. Bir yandan da üyelerin kendi kendini yönetmesini sağlamak için parti sistemini kurdu. Baturan Efe Alp Genel Sekreterliğe geldiğindeki ilk icraatı altyapı projesinin düğmesine basmak oldu. Baturan altyapı projesini sundu. Başkan bunu değerlendirilmeye alacağını söyledi ve altyapı projesi için taslaklar hazırlanmaya başladı.
Ancak kulüp bu kadar şeyi kaldıramamıştı. Çok fazla şey oldu. Üye kabulleri, sosyal medyalar, partiler. 5 Ağustos'ta Atilla ve Uygar tarafından iki parti kuruldu. Biri üyelerin Sayfiye Partisi, diğeri ise Devrimci Futbol Partisi. Atilla ve Uygar'ın iki partisi. 6 Ağustos'ta 20. üye resepsiyonu yapıldı. Gün gün gidiyorum çünkü bütün günler önemli ve çok olaylar oldu. Her gün çok olay oldu. 6 Ağustos'ta 20. üye resepsiyonunu 19 Mayıs stadında gerçekleştirdik. 7 Ağustos'un ve 7 Ağustos. Geldik 7 Ağustos'a. 7 Ağustos kulüp tarihini değiştiren bir gündü. 7 Ağustos'un önemi o gün partilerin ilk grup toplantıları yapılacaktı. Rüzgar da Uygar'ın üyelerin Sayfiye Partisi'ne üye olarak Uygar'ın partisi büyük sükse yapmıştı ve favori durumuna gelmişti Rüzgar'ın da katılmasıyla. Ancak fitil o gün ateşlendi. İsyan o gün çıktı. Bir üyeliğe kabul oylamasında Yiğit Bağsız tarafından fitili ateşlendi. Yiğit parti ve sosyal medyaların saçma olduğunu, altyapının ise tamamen gereksiz olduğunu söyleyip ortaya bir bomba bıraktı. Ancak bu bombayı sahiplenmedi. Sadece bu bombayı bırakmakla yetindi. Ancak Yiğit'in bu söylemleri isyanın başlangıcı kabul ediliyor. İsyana ve kulüp tarihinin gelmiş geçmiş en büyük isyanı o gün patladı. Küçüklerden bazıları destek verdi ve düzensiz futbola dönülmesi gerektiğini savundular. Altyapı, sosyal medya, parti, üye kabulleri, sürekli yenilikler, 3. dönem yenilikleri adı altında bir sürü şeyler yayınlanmıştı. Bunların hepsinin uygulanması tabii zaman alacaktı. Ve isyanın fitili ateşlendi. Olağanüstü hal o gün ilan edildi. Yalçın Kaya Kural isyanın ilk çıktığı günlerde açıklamalarında şu cümlelere yer verdi. Yalçın dedi ki kulübün olması gerektiğini ve kulübün önemli olduğunu, ancak sosyal medya, parti, yenilikler, düzenli maç ve hepsi gereksiz olduğunu söyledi. Yani içi boş bir kulüp önerisi sundu. İlk etapta da bu kabul edilmedi. Aynı zamanda altyapıyı da istemedi. O gün olağanüstü hal bildirgesi adı altında bir olağanüstü hal bildirgesi kuruldu. Okundu. Olağanüstü hal okunması, o halin içerikleri şu şekildeydi. Takım kaptanı ve sosyal medya yasalarını askıya aldık.
Sonra partileri kapattık. Bu duruma en çok Atilla üzüldü. İleride onların geri geleceğini düşünüyordu. Ancak gelmedi. Mahkeme Müdürlüğü Uygar ve Jüri Başkanı Mehmet'in makamları donduruldu. Saha Müdürü Ege Çağlar'ın ve Ege abi yaveri Mehmet Yılmaz Seven'in makamları iptal edildi. Başkan, Genel Sekreter, İçişleri Müdürü Atilla İçişleri Müdürü olarak atandı. Ve iki komisyon üyesi Ege Çağlar ve Uygar Aydoğan'dan oluşan bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun her şeye bakması, Mahkeme ve İdare Kurulu'nun tamamen faaliyetlerini bitirmesi istenildi. Baturan Efe Alp'in isyandaki rolü. Baturan Efe Alp'in isyandaki rolü, Baturan Efe Alp olağanüstü dönemin genel sekreteriydi. Bu da ona büyük bir sorumluluk üstleniyordu. Baturan Efe Alp'le alakalı iki görüş var. Birincisi dik duruşu ve kulübe bağlılığıyla büyük kadroyu ikna etmiş ve kulübün kurtulmasında çok önemli bir role sahip olmuş ve bir kahraman olmuştur. Bu birinci görüş. İkinci görüş ise Baturan Efe Alp sadece başkanın büyük kadroyu etkilemek için ve büyük kadroyu ikna edebilmek için koyduğu bir kukla genel sekreterdi. İsyanın bastırılmasına pek bir rolü olmadı. Bu iki görüşe de saygı duyuyorum. Hangisinin doğru olduğunu bilmiyorum. Ancak Baturan isyana biraz sempati beslese bile genel sekreter olduğundan dolayı, futbol kulübünün genel sekreteri olduğundan dolayı isyana kesinlikle karşı çıkmıştır. Bu da bilinen bir gerçektir. İsyan döneminde büyük kadro Kutay, Yalçın, Yiğit gibiler Atatürk sahasında bir protesto oturması yapıp kulüp maçlarını protesto etmişlerdir. Aynı zamanda başkanın gönderdiği ikna ekibini de sert bir şekilde reddetmiş. Başkan bizzat gelip onları ikna etmişti. Olağanüstü halden sonrasıyla alakalı yoğun çalışmalar yaptı başkan. Aynı zamanda bu dönemde Berke Çağlar'la bir istişarede bulundu. Berke Çağlar kulübün mantıklı olduğunu ancak bu kadar küçük yaştaki insanlarla kulübün yürümeyeceğini söyledi. Ve aynı zamanda makamlardan ve dış işleyişten çok saha içine, yani forvettir, kalecidir, savunmadır, pozisyonlardır, ona yoğunluk verilmesini ve saha içinin ihmal edilmemesi gerektiğini söyledi.
Ancak üyeliği ilk etapta Berke sıcak bakmadı. Kutay isyanını dışarıdan desteklemiş biri. Ancak ileride kulübe çok bağlı ve kulübün İngiltere temsilciliğini de bir dönem yapmış birine dönüştü ve kulüp bilgisi testinden de 100 alarak da kulübe bağlılığını göstermiştir. Yiğit Bağsız ileride futbol kulübünün genel sekreteri oldu. Baturan Efe Alp, ardından 2. Atilla Koç dönemi ve sonra Yiğit Bağsız geldi. Yiğit kulübe en bağlı adamlardan birine dönüştü. Öğütleri ve futbol kulübü hakkındaki görüşleriyle büyük takdir topladı. İsyan dönemi Genel Sekreteri Baturan Efe Alp, isyandan sonra İçişleri Müdürlüğü ve Mahkeme Müdürlüğü gibi önemli makamlarda bulunduktan sonra geriye çekilmeyi tercih etti. Ancak isyan dönemindeki dik duruşuyla uzun süre alkış aldı. 10 Ağustos'ta altyapı projesi resmen hayata geçti ve Ege Çağlar altyapı koordinatörü olarak atandı. Başkan ilk gün kardeş Uygar'la birlikte altyapıyı ziyaret etti. 12 Ağustos'ta olağanüstü hal kaldırıldı ve yönetim kurulu ilk toplantısını yaptı. Daha doğrusu yönetim kurulu adıyla ilk toplantısını yaptı ve 4. yönetim kurulu böylece kuruldu. Yeni atamalarla kulüp ferahladı. 14 Ağustos'ta Berke Çağlar ve Kutay Dikici transferleri tamamlanarak kulübe üyelikleri tamamlandı. Kulübe üye olmaları büyük başarı. Arda Gaydog'un çok büyük mutlu oldu. Yani çok mutlu oldu. Çünkü onların gibi büyük ve kulübe kıymet veren insanların kulüpte olmalarına çok sevindi. Aynı zamanda küçüklere de örnek olmasını istiyordu. Tabii olağanüstü halin bazı etkileri uzun süre devam etti. Can bu dönemde kulüple ilişiğini kesti. Can kovuldu. Altyapı projesiyle birlikte üye sayısında birazcık daha artış oldu ve 25 üyeye bulduk. Bu dönemde bayağı bir üye artışı olmuştur. Olağanüstü halin etkileri uzun süre sürdü. Uzun süre yönetimde küçüklere yer verilmedi. Ve büyükler en üst düzey makamları aldı. Aynı zamanda Mehmet Yılmaz Seven'in başını çektiği bir takım küçükler bu duruma çok sert tepki verdi. Ve kendilerini en yakın olarak gördükleri Uygar Aydagün'e başkanı ikna etmesi için yollandı. Tabii Olağanüstü halde kulüp zor günler geçirdi. Çok ağır şeyler yaşadı. Dağılma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Az kalsın dağılıyordu. Düzensiz futbola dönüş kulübü bitirmişti. Ancak bir sürü kişi dimdik çıkmayı başardı kulüpten. Kulüp güçlenerek çıktı. Web sitesi projesinin taslaklarını Atilla Koç hazırlamaya başlandı. Ancak bütün büyük kadrodaki bu değişim Yalçınkaya Kural'a maalesef yansımadı. Kendisinin küçükler üzerindeki baskıları şiddetli bir şekilde arttı. Ve küçükler isyan emareleri göstermeye başladı. Şimdi soru yine Sayfiye Futbol Kulübü'nün başkanına, gözler Sayfiye Futbol Kulübü'nün başkanına çevrilmişti. Çok kıymet verdiği Yalçınkaya Kural'ı kulüpten gönderecek miydi? Yoksa bir küçük isyanını göze mi alacaktı? Çekirdekten gelecek bir isyana kulübün ne kadar dayanabileceği de muammaydı. Olağanüstü 24 Ağustos'ta 4. dönem başladı. Yalçın ve küçükler arasındaki ipler geriliyordu. Ancak kulüp ilerlemeye de devam ediyordu. Ve sonraki bölümde sizlerle olacağız.
Merhabalar. Ben şimdi bu kulübün içine yani altyapıdan başladım. Herkes ilk önce büyük makamlarla başladı. Sonra ben yükselmeye devam ettim, devam ettim, devam ettim. En sonunda büyük yapıya kavuştum. Yakında çok güzel bir makamım olacak. Şimdi ben size burada bu üç kişinin, yani Kuzey, Mert, Ali ve Can'ın Can üçlüsünü bu Yalçın'dan sonraki kulüpteki isyanını anlatacağım. Can ilk önce turnuvalarda ilk önce katılan kişi, sonra arkasından Mert Ali, en sonunda Kuzey katıldı. İlk önce isyanı başlatan Can, yani toplantılarda ayıp hareketlerde bulunan, böyle aptalca hareketlerde bulunan ilk kişi o. Sonra işte atıldığı için kulüpteki altyapıdan Mert'i yanına alıp ve Kuzey'i yanına alıp Bizim kulübümüze saldırı, yani altyapıya saldırıda bulundu. Bunların hepsi bizim kulübün defterinde yazılı bir köşede.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SFK'nın nasıl altyapı oluştuğunu anlatacağım arkadaşlar size. Ben altyapının koordinatörü, birinci koordinatör Ege Çağlar arkadaşlar. Benim adım Ege Çağlar. Birinci koordinatör benim altyapıda. Şimdi altyapının nasıl oluştuğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar küçükler hep bizimle oynamak isterdi ama biz büyük olduğumuz için onları almazdık. O yüzden bize şöyle bir kampanya başlattık. Altyapı. Altyapı diye bir şey kurduk. Onda küçükler oynayabilir. Oylar yapılır. Herkese alırdık. Bazılarını almazdık. Uyum olmazdı çünkü. Arkadaşlar altyapıya katılmak için ilk 3 kere oynamaları lazım. Sonra topluluğa göre oy verirdik arkadaşlar. Oy verirdik. Böyleydi arkadaşlar altyapı. Altyapının koordinatörü benim. Bir dahaki bilgilendirmede görüşürüz arkadaşlar.